Şimdi burada benim değineceğim konu aslında Udemy'deki Fortigate eğitimimin topolojisinin oluşturulması. Genelde bununla ilgili çok soru geliyor bu aralar. Ben de o yüzden böyle bir yayın yapmayı düşündüm. Burada dediğim gibi önce VMware ayarları. Daha çok herkesin takıldığı kısım VMware ayarlarıydı. Ben de bu VMware ayarları kısmını birazcık anlatayım, nasıl yapılacağını göstereyim istedim açıkçası. Şimdi Udemy üzerinde bildiğiniz gibi 6 tane eğitimim var. Bu eğitimleri zaten bazı zamanlarda ücretsiz de veriyorum. Şimdi burada Fortigate eğitimi ile ilgili bu konuyu anlatacağız. FortiGate'de örnek bir topolojimiz var. Bu topolojide neyimiz vardı? Personel network'ümüz, bir DMZ bacağımızda web server'ımız, bir de LAN tarafında Active Directory sunucumuz vardı. Bunların interface ayarları ile ilgili genelde sıkıntı yaşanıyor. Eğitimden bana gelen sorular işte VMware tarafındaki ayarları yapamamalarından kaynaklanıyor. Ben bunu öncelikle anlatacağım. Sonrasında da ilk cihaz VMware kurulumunu yapacağız ve temel network ayarlarını yaptıktan sonra bırakacağız. Şimdi dosyayı bizim eğitimimizin içinde zaten link vardı. Image dosyasını indirme dediğimiz linke tıkladığımız zaten Drive içinden geliyor. Bu dosyayı bilgisayarımıza indireceğiz. Sonrasında da kurulum ayarlarımızı yapacağız. Ben öncelikle şöyle bunu bir kenara alayım. Ve VMware'i bir açacağım. Önce VMware tarafındaki ayarları göstermek istiyorum. Onu da şöyle yapalım. VMware'i de şuraya koyalım şöyle. Şimdi burada ben bu topolojiyi oluştururken VMware üzerinde yaptım bunu. VMware üzerinde yaptığım için de VMware'de bazı ayarlar yaptım. Bazı değişiklikler yaptım. Eğitim alanlarının çok takıldığı yer genelde VMware tarafındaki ayarlar. Bu hani VMware'e hakim olmayanlar oradaki interface IP'lerini ya da ayarlarını yapmakta zorlanıyor. Ben hani burada çünkü değiştirerek yaptım. Niye biz bu şekilde almıyoruz ya da niye biz bu şekilde yapamıyoruz gibisinden sorular geliyor. Öncelikle VMware ayarlarını yapalım. Bunun için ne yapıyoruz? Edit'e geliyoruz. Virtual Network Editor'e tıklıyoruz. Virtual Network Editor'de VMware üzerinde gelen NAT ve Host Only geliyor. Normalde diğerlerini biz ekliyoruz. Burada biz WAN bacağı için VMnet 8 kullanacağız. VMnet 8 normalde biz şu anda 192.168 14'lü bloktan IP dağıtıyor. Biz buna topolojimize göre düşünürsek Şöyle gelsin. Topolojimize göre düşünürsek şuradaki IP'mizi değiştirmemiz gerekecek. Çünkü bu WAN bacağında IP dağıtacak ve benim topolojimde 10 10 14 10 olarak gözüküyor. Yani 10.10.14 10 10 10 14 10 olarak gözüküyor. Şimdi bunu ayarladık. Sonrasında personel VLAN için host only 1, VMnet 1 yani DMZ için VMnet 2 ve LAN tarafındaki sunucumuz için VMnet 3'ü ayarlamamız gerekiyor. Bunları sizde olmayabilir. Yoksa eğer şuradan Add Network deyip yeni bir VMnet bacağı ekleyebiliyorsunuz. Bu VMnet bacağını ekledikten sonra biz firewall'dan dağıttıracağımız için bu IP'yi şunu yapmanız gerekiyor. Şuradaki Use Local DHCP servisi kapatmanız lazım. Bunu kapatmazsanız VMware IP dağıtır. Siz de kendi makineniz, firewall'unuzdan IP verdiremezsiniz ve niye bu vermiyor diye düşünürsünüz. Genel ayarları bu şekilde. Bu ayarları yaptık. Şimdi kaydedelim. Ben dosyayı daha önce indirmiştim. Onun için direkt içinden göstereceğim VMware'in dosyasını. Tamam, şöyle kapatalım. Daha önce indirdiğim dosyayı zip'ten çıkardım. Burada Fortigate VM64 OVF dosyamız var. Bu OVF dosyasına tıkladığımızda otomatik zaten VMware bunu import etme, import my virtual machine şeyini, wizard'ını çıkaracak. Buradan next diyerek wizard'ı tamamlayacağız. Evet, wizard'ımızı gördüğünüz gibi işlemi bitti. Burada ne yapacağız şimdi? Birinci interface'imize Edit Virtual Machine seçeneğine tıklayarak da gelebiliriz. Birinci interface'imizi NAT yapacağız. İkinci interface'imizi VMnet 1 yapacağız. Üçüncü interface'imizi VMnet 2 yapacağız. Dördüncü interface'i de VMnet 3 yapacağız. Yani böylelikle ne yapmış olacağız? Hepsini ayrı bir bacak gibi tanımlamış olacağız. Burada bunun üzerinden de biz buraya eğer bir bilgisayar ekleyeceksek bilgisayar ekleyeceğiz. Bir sunucu ekleyeceksek sunucu ekleyeceğiz. O şekilde işlemimizi yapacağız. Şimdi bunu yaptık. Şimdi cihazımıza bir açalım. Cihazımızı açıyoruz.
Dediğim gibi ben hani bu
Merhaba.
eğitimde çok soru geldiği için böyle başladım. Ama sonrasında hem Fortigate'de hem Sophos'ta ara ara bu şekilde bir Webex yapmayı düşünüyorum. Belki sonrasında SonicWall da gelebilir. Cihazımız açılsın. Sanal ortama kurmak çok zor değil. Basit bir şekilde kurabiliriz. Burada tabii bizim bu imajımızda demo olduğu için 14 gün boyunca kullanabiliyoruz. Ama işte FortiGuard servislerini kullanamıyoruz. Yani bir web filtreleme ya da uygulama filtrelemeyi uygulayamıyoruz. Ama görmek açısından görebiliriz. Ama bir kuralın içinde uygularken uygulayamıyoruz bunu. Şimdi cihazımız geldi. Default'taki kullanıcı adımız admin, şifremiz ise boş. İlk başta bizden bir şifre değişikliği istiyor. Biz şifre değişikliğimizi yapalım. Evet, şifremizi değiştirdik. Burada yok, 14 gün boyunca kural yazabiliyorsunuz. Kuralları deneyebiliyorsunuz. Ama o kuralda bir web filtreleme ya da uygulama filtreleme kullanayım derseniz onu kullanamıyorsunuz. FortiGuard servislerine izin vermiyor. Ama normal işte bir port açma, port kapatma, SSL VPN, site to site VPN gibi ayarları yapabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Şimdi ilk önce bir bakalım. Show System Interface yazdığımızda bir geliyor mu? Bize ne geliyor? Gördüğünüz gibi birinci portta DHCP'si aktifmiş ve IP olarak da 10.10.14.128 10.10.14.128 IP'sini almış. Geliyor mu şu an sesim? Var mı seste bir problem? Ben de bu arada bir bakayım.
Bir tekrar bakalım bir dakika. Evet, şu an var mı? İyi gibi ses. Düzeldi mi şu an? Ben şöyle yapayım şuradan. Bir dakikanızı alacağım. Evet, şimdi Show System Interface soru işareti yaptığımızda bizim makinamızda IP alan cihazları IP alan portu görebiliyoruz. Bu port bizim kaç almış? 10 10 14 128 IP'sini almış. Tabi bunu aldı. Biz bu arayüzden erişebilecek miyiz? Bakalım. 10.10.14.128. Gördüğünüz gibi arayüzden biz bu cihaza erişebildik. Ama eğer erişemeseydik şunu yapmamız gerekiyordu. Onu da şöyle göstereyim. Config system interface diyorduk. Edit port 1'e giriyoruz. Burada set allow access HTTPS HTTP SSH ping, neye izin vermek istiyorsak bunlara burada izin vermemiz gerekiyor. Bunlara izin verdiğimiz zaman arayüze erişme iznini getiriyor. Şimdi bizim arayüzümüz geldi. Hemen yazalım. Admin. Şifremizi değiştirmiştik. Yeni girdiğimiz şifremizi girelim. Şöyle bakalım tekrar. Evet, cihazımıza oturumu açtık. Burada ilk başta karşımıza işte bir hostname vermemizi istiyor. Biz şifreyi zaten değiştirmiştik. Bir hostname belirleyeceğiz. Buraya da bir hostname yazalım. Yani default hostname'ini de bırakabilirsiniz. Kendiniz de buraya girebilirsiniz. Açıklayıcı bir hostname. Ben kendim yazdım. OK dedik. Şimdi tekrar oturumumuzu açalım. Evet. Oturumu açtığımızda gördüğünüz gibi lisans hatası verdi. Bu demo sürümde bunu veriyor. Lisans hatasını çözmek için ne yapacağız? Şunu yapmamız gerekiyor. VMware tarafına tekrar gelelim. Oturumumuzu açalım. Oturumumuzu açtıktan sonra execute. Şu an yine mi aynı ses? Daha iyi mi ya da? Nasıl ses şu anda? Var mı ses?
İnternetle alakalı herhalde bir sıkıntı arada oluyor anladığım kadarıyla. Şu an şimdi hata aldık. Oradan devam edelim. Lisans hatası aldık. Lisans hatası aldığımız zaman CLI ekranına gelip execute factory reset yapacağız. Bu ne işe yarıyor? Bu demodaki cihazımızı fabrika ayarlarına getiriyor. Fabrika ayarlarına getirdiği zaman da bu lisans hatasından kurtuluyor. Lisans hatasından kurtulduktan sonra biz işlemimize devam edebiliriz. Dediğim gibi bu yeni versiyonlarla birlikte geldi. Lisans hatası eski ve 5.6 versiyonunda böyle bir şey gelmiyordu. Ama bu versiyonda bu gelmiş oldu. Şimdi cihazımız yeniden bir başlıyor. Cihazımız yeniden başlasın. Evet, geldi. Şöyle yapalım. Tekrar bir admin, şifremiz yok. Gördüğünüz gibi ilk başta şifremizi değiştirmemizi istedi yine. Şifremizi değiştirdik. Show System Interface soru işareti yaptığımız zaman yine bak görüyoruz. IP alıyor muyuz, almıyor muyuz? IP'yi almışız otomatik DHCP'de olduğu için. Eğer DHCP'de olmasaydı şöyle yapabilirdik onu da. Config System Interface altına girip mesela port 9 diyelim. Edit port 9. Burada set mode DHCP yapabilirsiniz. DHCP yaptığınızda 9. Porta biz modemden ya da bir başka cihazdan, IP dağıtan bir cihazdan bağladığınızda cihazınız IP alır. Show System Interface soru işareti yapalım. Bizim şu an tabi 9. portta bir şey takılı olmadığı için bir IP alamayacak ama bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Ya da kendiniz IP vermek isterseniz onu da şöyle yapabilirsiniz. Onu da buradan göstereyim. Daha sonrasında sistemden, arayüzden bakarız. Config System Interface altına giriyoruz. Edit port 2 diye port 2 diyelim. Set IP işte 192 192.168.10 bir topolojimize bakalım. Topolojimizdekiyle verelim. Daha sonra düzeltiriz oradaki gibi. Topolojimizi şöyle kenara bir kaydıralım. Topoloji ne demişiz? Birli bloğu vermişiz biz kullanıcıya. 1.0/24. Bu şekilde IP'mizi verebiliriz. Burada port 9'da da aynı şekilde IP var. Default'ta gelen IP olduğu için bu uyarıyı verdi. Biz bunu şöyle isterseniz sadece görmek açısından 4 diyelim. Nerede hata verdi? Burada tabi 0 yaptığımızda ve kabul etmiyor. Niye kabul etmiyor? Bir gateway adresi gerekiyor buraya. Gateway adresi için 1 ya da 254, siz ne verirseniz onu verebilirsiniz. Şu an bunu da kabul etti. Biz şimdi arayüzümüze tekrar gelelim. Arayüzümüzde tekrar bir oturum açalım. Evet, bir factory reset yapmıştık. Onun için tekrar bizden hostname istedi. Hostname'imizi girdik. Evet, cihazımız geldi arayüzü. Gördüğünüz gibi 6.2'nin arayüzü bu. 6.2.3 versiyonu bu imajımız. Burada lisans kısmı bizde gelmiyor. Çünkü bir lisansımız yok. Onun için lisans kısmı gelmiyor. Onun haricinde diğer tarafları burada görebiliyoruz. İşte CPU değerini, session sayısını, RAM durumunu görebiliyoruz. Biz burada ilk cihazı açtıktan sonra yapmamız gereken şey ne? Interface'deki ayarları yapmak. Burada biz birinci interface'i DHCP'den seçtik ve WAN portu olarak yaptık. Buna edit deyip rol kısmını WAN olarak ayarlamamız gerekiyor. Bunda mesela ne diyelim? TTNet internet diyelim. Bunu manuel ya da DHCP modunda kullanabiliyoruz VM tarafında. Onun haricinde burada ne yapabiliriz? Distance değerini yapabiliriz. Eğer birden fazla WAN interface'imiz varsa bu distance değeri önemli. Hangisi küçükse önceliği onun üzerinden veriyor. Administrative Access kısmı var. Administrative Access kısmında Bu port üzerinden hangi özellikler çalışacak, nelere erişilecek onları belirliyor. İşte HTTP, HTTPS, ping, FortiManager, SSH gibi ayarları yapabiliyoruz. LLDP, gelen ve giden LLDP ile ilgili bir eğer ayarlama yapmamız gerekiyorsa onu yapıyoruz VDOM tarafında. Bununla ilgili de zaten eğitimde de anlatmıştık. Web sitelerimizde de var. Eğer bir traffic shaping uygulayacaksak bizim çıkan trafiğimize traffic shaping'i buradan uygulayabiliyoruz. Onun haricinde burada başka bir anlatacağımız bir şey yok. Şöyle yapalım şimdi. Gördüğünüz gibi port 9'u kendisi aldı IP'yi. Biz orada bir şey yapmadık. DHCP modunda olduğu için kendisi aldı. Oradan çalıştı. Port 10, hatta port 10 demeyelim. Şöyle port 3 diyelim. Şimdi burada şu var. Bu sanal bir firewall olduğu için PPPoE seçeneği burada gelmiyor. Eğer bizim bir fiziksel cihazımız var ve PPPoE ayarı yapmamız gerekiyor. O da burada geliyor. Seçiyorsunuz. PPPoE seçeneğini seçip kendi kullanıcı adı şifrenizi girip işlem yapabiliyorsunuz. Genel anlamda benim anlatacaklarım bu kadar. Hani bu ders için. Çünkü dersi anlatmamın sebebi başta da söylediğim gibi benim eğitimimdeki topolojiyi oluştururken kullanıcıların VMware ayarlarında takılmalarıydı. VMware ayarlarını böylece VMware ayarlarını da size göstermiş oldum. Hem de kullanıcıları çıkarmış olduk. Şimdi isterseniz bir de şunu internete çıkıyor muyuz? Onu deneyelim. Bunun için de ne yapıyoruz? Execute ping 8888 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi internet erişimimiz var. Bunu eğer biz DHCP'den dağıtmayıp elle girmiş olsaydık o zaman static route girmemiz gerekiyordu. Şu an biz bunu DHCP'den dağıttırdığımız için DHCP tarafında kendisi route'unu alıyor ve bize buradan internete çıkmamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi burada kendi gateway'i gözüküyor. Dediğim gibi anlatacağım bu kadar. İnternette de çıktı. Daha sonrasında kural yazmaydı, işte web filtre oluşturmaydı. Onlarla ilgili de Webex'te yayınlarımıza devam edeceğiz. Eğer sorunuz varsa sorularınızı cevaplamaya çalışayım. Sonrasında da Webex'imizi sonlandıralım.
<laughs> Tarık Hocam daha yeni verdim. Dün bir iki gün oldu yani vereli. Bu aralar herhalde bir daha vermem. Bayağı bir alan oldu zaten bu aralar. Yani aslında baktığınız zaman hani eğitimler çok da pahalı değil. Ya burada yani 29.99 şu an çok da şey değil. Ama dediğim gibi ara ara veriyorum ama hani genelde ne zaman veriyorum? Önemli günlerde vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ama daha yeni verdiğim için büyük ihtimal bu aralar vermem. Var mıdır başka soru? Eğitim içeriğimizde hani eğitimi almadıysanız eğer şöyle bir içeriğimiz var. Genel bir giriş yapıyoruz. Sonrasında bir topolojimizden konuşuyoruz. Bu topolojiden daha sonra kurulum ve temel ayarları yapıyoruz. İşte kurulum yöntemlerinden bahsediyoruz. Sanal ortama nasıl kurulduğumuzu yine gösteriyoruz. Fiziksel cihaz kurulumunu gösteriyoruz. E, sonrasında işte grafiksel arayüz kullanımı, komut satırı gibi bilgileri verip daha sonra menüler üzerinden devam ediyoruz. Ben orada eğitimi daha çok menü üzerinden gitmeye şu an devam ediyorum. Yeni eğitimlerime de aynı şekilde gideceğim. Çünkü kullanıcılar menüleri daha çok biliyor. Hani bir teorik olarak gittiğimizde karışabiliyor. Menülerden gideceğim. Fortigate eğitiminde bu şekilde, Sophos eğitimimi şu an bu şekilde getirdim. İnşallah yakında SonicWall tarafı ile ilgili öyle bir çalışmaya başlıyorum. SonicWall tarafında bir eğitim çekeceğiz. Sonra da diğerleri zaten gelir. Evet, başka soru yoksa ben burada Webex'imizi sonlandırıyorum. Bir dahaki eğitimlerde ve Webex'lerde görüşürüz. Şöyle kapatalım.